Adım Yusuf Emre Gül, iki bin sekiz Kahramanmaraş Afşin doğumluyum. Altınelma Mahallesi'nde yaşıyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim. Afşin Şehit Kemal Bıçak Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. on altı yaşındayım. Tam bir beş sene öncesinde yaşamış olduğum, görmüş olduğum bir olaydan etkilenerek yazdım. Sonrasında düşündüm. Neden olmasın? Yani yarım kalmış bir aşkı neden tamamlamayalım dedim. Yazdım. İlk kitabımı yazmakla kalmayıp ikinci kitabıma başladım. Sessiz Çığlıklar. Orada da töre konusu işledim. Üçüncü kitabımı yazmayı planlıyorum ama üçüncü kitabım töre konusu olmayacak. Üçüncü kitabım gerilim, korku, polisiye, kısacası her şeyi barındıracak. Ben kitabımdan birazcık bahsedeyim yazdığım bölümlerde, içeriklerinden. İki kişinin olumsuz bir olaydan dolayı hayatları birleşiyor, istemeyerek bir evlilik yapıyorlar. Bu evlilikleri yıl geçtikçe, ilerleyen zamanlarda daha iyi yerlere geliyor ve sonrasında karakterlerim güzel bir ayrılık yaşıyorlar, aşk acısı çekerek. Yani kitabımı böyle bitirdim. yirmi altı bölümden oluşuyor. Kitap denen bir uygulama üstünde yazıyorum. Oradan yayınlıyorum. Çok güzel bir kitleye de ulaştım, okuma kitlesine. kırk iki bin dokuz yüz on dört okuma aldım. Bu okuma kitlesinin daha da çok artmasını istiyorum. Eğer kitabım böyle okumaya artmaya devam ederse kitabımın basılmasını da istiyorum. Bazı yayın evleriyle, yazarlarımızla anlaşmak istiyorum. Kitap tasarım kapaklarıyla. Yani kitaplarım basılırsa benim için daha iyi olur. Tanınmış, bilinmiş bir yazar olmak istiyorum.